Mutlu hocam, istekle yaptığım halde Kabala çalışırken acayip derecede sıkılıyorum. Neden sıkılıyorum? Çözümü var mıdır? Çözümü yok. Hepimiz sıkılıyoruz. Tamam. Bak herkese. Herkes böyle. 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 Hiç heyecan var mı? Yok. İlginç olan şey ne onu da söyleyeyim. Bazen sabah dersine geliyorsun. Sonra sabah dersi 3 saat. Yani şimdi yine bana 1,5 saat tahammül ediyorsunuz. O da arada sırada hani light yapıyorum dersi. <clears throat> 3 saat sabah dersi. <clears throat> Bazen şaşırıyorsunuz. Nasıl olur? 3 saat böyle dinleyebiliyorum. O zaman yavaş yavaş görüyorsunuz ki sizi yukarıdan muhafaza eden bir güç var. Adamı gel resmen kol, yani bebeği koluna alırlar ya, bebeği koluna alıp şöyle sallarlar. Aynen o şekilde bakıldığınızı hissediyorsunuz. Size dikkat edildiğini hissediyorsunuz. O yüzden sıkılıyorsan ama elimde değil gelmem lazım diyorsan bu iyi, bana sorarsan iyi bir işaret. Tamam. Hepimiz maneviyat çünkü adamın doğasına ters, hepimiz kaçıp gitmek istiyoruz bu işten. Yani bir fırsatımız olsa gerçek anlamıyla öyle. Ama bu ilk geldiğiniz zamanlar Yaradan'ın bizi muhafaza etmesi var. Tamam, bizi tutması var. Bir şekilde hani havuç sallamak gibi, tamam mı? Tabiri caizse. Önümüze bir havuç koyuyor, çikolata koyuyor. Yani iyi bir his veriyor. Yani tamam o kadar da muazzam değil ama hadi yani takılayım bir bakayım, bir şeyler var. Öyle ilk etaplarda. Daha sonra özgür seçim noktası olmaya başlayacak içinizde. O noktalarda dikkat etmeniz lazım. Çünkü kişinin o zaman dostlarla bağı yok ise, sorumluluğu yok ise grupta o zaman kaçıp gider. Birçok insan da öyle kaçıp gider. Çünkü alma arzumuz kendisini iyi hissetmek istiyor. İyi hissetmediği zaman kaçıp kaçıp gider. Her şeyden hayatta öyle kaçtığımız gibi canım bir şey iyi hissetmiyor bir koşulda kaçıp gidiyorum. Burada da aynı şekilde. O yüzden ilk etapta kişinin ne kadar çok okursa, ne kadar çok makalelerin içine girersek, hangi koşullardan niye geçeceğimizi ne kadar çok anlar isek, o koşullar başımıza geldiği zaman ne yaparız? Deriz ki, aa bunu derste çalışmıştık. Rabaş bize bunu yazmıştı diyebiliriz. O zaman kalacak bir durumumuz olur. O da şanslıysak, çünkü maneviyatta mazal diye bir şey var. Tamam mı? Mazal şans demek. Yani şansı ol. <laughs> Şansınız varsa gibilerinden bir şey. Mazal. <laughs> Tamam, kısmet diye bir şey var ama öteki taraftan da kabalistler ne diyor? Yani adam kendi şansını kendi yaratır. Nerede o? Ben, yani kişi ve seçiminde. Tamam, neyi seçeceğim?
Bu hayatımı, yani şimdiki yaşadığım şeklimi seçeceğim, yoksa maneviyatımı seçeceğim. Kalpteki nokta olmayan birisi de bu karar veremez. O yüzden iki izlenim var içimizde. Ama o dediğin doğru. Hepimiz şaşıyoruz. 3 saat, 5 saat. Bazen bir bayram dersine giriyoruz. Ya da cumartesi dersi 5 saat. Hadi bakalım. Ne yapacaksın? 5 saat, 5 saat. Şimdi biraz daha azalttı Rab dersler eskiden. Ben geldiğimde biraz daha uzundu. Ama <clears throat> dediğin doğru. Ne yapacağız? Dua edeceğiz.